İbnü'n-Nefîs'in düşünce şeklini ve fikirlerini anlatan bu videoda İslam dünyasının en büyük bilim insanlarından birinin sözlerini keşfedeceksiniz. Tıp tarihine damga vurmuş ve küçük kan dolaşımını ilk kez tanımlayan İbnü'n-Nefîs, bilimsel gelişime katkılarıyla tanınır. Onun bilgelik dolu sözleri hem bilimsel hem de felsefi açıdan derin anlamlar taşır. Bu videoda İbnü'n-Nefîs'in ilham veren görüşlerini ve tarihsel önemini daha yakından inceleyerek geçmişten bugüne ışık tutan bilgeliği deneyimleyeceksiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. İyi seyirler.
Allah'tan başka hiç kimseye ihtiyaç elini açma. İslam, korkakların değil, cesur ve atılgan Müslümanların omuzlarında yükselecektir. İnsanın ahlakı, ilişkide bulunduklarının ahlakı ile şekillenir. Herkes, kendisinin doğru olduğunu ve kimsenin hakkını yemediğini düşünür. Şeytan, insanoğlunun kan damarlarında dolaşır. İnsanların birçoğu ilim ve görgüden yoksun oldukları için günahkar ve zalim olurlar. Zindanların en darı, ahlakı ahlakına uymayan insanlarla bir arada yaşamaktır. Yerini bulmak nasip meselesidir. Dil söyler, kulak dinler, kalp söyler, kainat dinler. Her neyi seversen imanın odur. İbadetlerin en üstünü de namazdır. Dünyaya daldığın için Allah'ı anlama yolundaki çabaların azalmıştır. Tarih, gelecek için kavga verip gitmiş olsa bile insanlık için vuruşanları hiç unutmaz. Geçmişin yaralarından kurtulmak muazzam bir çaba ister. Allah'a ulaşmanın en iyi yolu, dünya işlerini bir yana bırakmaktır. Ey kişi, için melekler ve şeytanlarla doludur, galip gelen kararı verir. İnsanlara ve özellikle dünya ehline halinden şikayet etme. Sonra Allah seni onlara bırakır, perişan olursun.
Dinin dilindeki değil, kalbindeki ve yaşamındakidir. Adetleri çiğneyen olağanüstü sonuçlar elde eder. Gaybı bilinmeyeni ancak Allah bilir. Dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadır. Dünyadaki her zerreciğin içinde iki zıt yön vardır. Gönül tasavvur yapmaktan hiçbir zaman boş kalmaz. Ölmeden önce öl, ta ki ölümsüz kalasın. Ey gerçek peşinde koşan yolcu, sen de ümitsizliğe düşme, tehlikeleri aştıktan sonra ışığa kavuşabilirsin. Korunma, korunması dilenen şeyin nesillerce tekrarı ile mümkündür. Ruh halini ve mülkiyet düzenini bozan, akıl sağlığını ifsad eden her şeyin yasaklanması gerekir. Cahiliye döneminde insanlar görülen putlara tapıyorlardı. Bu çağda ise kuruntuya dayalı putlara tapıyorlar. Dikkatli ol, bir toplumun başları olan hatip, imam ve diğerlerinin amaçları hakka yönelik olmayabilir. Bu durum onlardan uzaklaşmak için yeterlidir. Akıllı kişi odur ki ruhunun rızkı için koşar. Bunun aksini yapan hüsrana uğrar. İnsanların çoğu ruhani zevk ve elemi zihinlerinde kavrayamazlar. Bir alim başkalarından çok daha fazla şey fark ettiğinde yalnızlaşır. Ne yazık ki insanların kendilerini yüceltmek için en sık başvurdukları yöntem geçmişini aşağılamaktır. Ruhsuz bir beden, insanlar bilir ki bir kütük gibidir, şuuru olmaz. O zaman da ne zevk ne elem, ne saadet ne de şikayet duyabilir. Allah büyüklüğünü onu hak eden hiç kimseden esirgemez ve liyakat sahiplerine layık olduğu şeyi verir. Bütün var olanlar için bir var eden vardır ve o zorunlu varlıktır. Bir bilen vardır, her bir şeyi bilir. Bir gözeten vardır, her bir şeyi gözetir. İman insanı ölüme sürükler, bilim ise intihara. Isınmak için inanmaya ihtiyacımız vardır.
İbadetlerin amacı, gönülleri ölümlü varlıklardan sıyırıp ebedi ve yüce varlığa yöneltmektir. Fani varlıklara bağlı bir gönülle bin yıl namaz kılsan dahi hiçbir sevap elde edemezsin. Gerek insan ve gerekse yılanın ağzındaki tükürük su kendisi için uygun olup başkasına zehirlidir. Her ikisindeki hayat gerçeği onlardan kopmamışsa da onlardan arındırılmıştır. Doğru olan şudur ki Allah kainatın bütünüdür. Her peygamber ve veliye yaşadığı çağda karşı çıkılır, inkar edilir ve ona pek az kişi inanır. Fakat ölümünden sonra ismi ebedileşir, insanların çoğu ona inanmaya başlar ve sevmeye yönelirler. Devamlı cinselliği düşünen sonunda manevi değerlerini yitirir, ruhunun derinliklerinde kaybolur ve gerçek huzuru asla bulamaz. Bu düşüncelerle yürekten gelen bilgelik seslerini duyamaz, hakikatin peşinden koşanların izinden yürüyemez. Eğer ileride bir gün keşke demek istemiyorsan, üç şeyi doğru seç: işini, arkadaşını ve eşini. Ölümle birlikte ceset ölür, fakat gerçek olağanüstü anlamlar kalır ve böylece sevilir ve ona inananlar artar.